Aras bak burada dinozor var. Hadi gel al bu arabayı. Onu buraya. Aa bak yiyecek mi? Aa, gördün mü? Bak ham yaptı. Hadi sen de koy buraya. Buraya koy arabayı sen de. Dur birkaç tane. Al bunu da koy. Bak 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 nasıl yiyecek. Aa. Al bunu bir daha yapalım mı? Hı. Al bu arabayı. Aa, bak. Ham yaptı. Aras bak böyle çalıştırıyorsun arabayı.
Ee, arkadaşlar Muzik Toys'a gelmek isterseniz Zafer Plaza'da e, giriş kartı değil mi bu?
Bak bak.
Kaç kat?
Burası üçüncü çarşı katı.
Üçüncü çarşı katı iki. Tamam.
Aferin. Hadi bir daha bas, kırmızı düğmeye bas şimdi.
Bas bakalım arası gibi.
Güçlü bas, güçlü bas, güçlü bas. Bas bas bas. Çak bakalım. Aferin. Sen ne kadar büyümüşsün ya.
<laughs> Normalde çok konuşuyor da böyle ilk defa olunca konuşmuyor.
Çekindi herhalde. Demek Ordu'da yaşıyorsunuz.
Evet, orada yaşıyoruz.
Güzellikler içerisinde.
Evet.
Biz de burada.
Her yer yeşillik ya.
Yeşillik aynı. <laughs>
Bilmiyorum şehirde, şehrin yani merkezde yaşıyorsanız belki yine betonların içindesinizdir ama bilmiyorum.
Merkez. Yok, tam doğanın içindeyim.
Doğanın içinde.
Evet. Tam merkezdeyim ama merkezin e, Boztepe denilen kısım. Tam böyle doğanın içinde yaşıyorum. Tam doğa var yani.
Biz ne zaman gideceğiz?
Hayaller, bizim hayallerimiz öyle yeşillik alanı.
<laughs> Orayı da eşim buldu yani. Nasıl buldu ben de anlamadım. Ben orayı hiç bilmiyordum. Yani Ordu'nun en güzel yeşil yerini bulmuş. İnternetten buluyor.
Siz Ordulusunuz.
Ben Orduluyum.
Ordu'nun güzel türküleri var.
<laughs>
Ordu bir de Artvin
Gelirken Bolu'dan geldik. O yedi göllere falan gittik. İnanılmaz güzel. Orada Karadeniz güzel yani.
Benim ablam da oraya gitmiş. Çok tavsiye ediyor. Gidin gezin diye.
Evet evet, o yedi göller falan inanılmaz. Doğal olan bir göl. Çok beğendim yani orayı.
Abant Gölü var değil mi orada?
Abant da var. Biz yedi göllere gittik. Yedi göller afet sonucu oluşmuş.
O daha farklı mı?
Yedi tane göl oluşmuş. Ama yani hiç dokundurmuyorlar. Çok güzel bir yer. Tamamen doğa. Çok güzel bir yer.
Aras, sana yüz boyaması yapayım mı? Annene soralım yapalım, tamam mı? Ama süremiz dolmuş zaten. Gel yapalım şimdi sana.